FLAP grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz yakın hedef bölgesi olan 17.50 bölgesine yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdürebilir konumda haftayı kapattığını görüyoruz. Bu bölgede önemli direnç noktası olarak 14.50 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışla bir sonraki direnç bölgesi olan 16.20 bölgesine kadar bu tepkisel hareketi devam ettirebilir. 16.20 bölgesi üzerinde kapanışlardan sonra 17.50 yakın hedef bölgemiz hedefini gerçekleştirip üst hedeflere yükselişlerini sürdürme ihtimalini devam ettirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın destek bölgesi olarak 13.45 var. Bu bölge ara destek bölgesi, 11.85 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. O bölge altında kapanışlar gerçekleşirse 10.75 bölgesi kesin stop noktamız olmalı. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek kısada yapmış olduğu dip bölge olan 8.25 bölgesine kadar devam etme ihtimalleri oluşabilir. 10.75 bölgesinde kesin stop durumunu değerlendirip bu bölgelerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Jant grafiğinde 40 yakın hedef bölgemiz için kısa tepkisi hareketler oluştursa da önemli direnç bölgesi olan 34.50 üzerine çıkışları sağlayamadığını görüyoruz. Ve bu hafta için geri çekilme durumuyla ara destek bölgesi olan 30.20 bölgesine yakın bir kapanışla haftayı kapatmış. Geri çekilme güç kazanma durumunun devam ederek bir sonraki ara destek bölgesi olan 27.50 bölgesi altına geçişler oluşursa 25.20 bölgesinde yarı yarıya stop bölgemiz var. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluşturursa da özellikle 25.20'de bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşmadığı sürece tekrar yukarıya yükselişleri devam etme ihtimali sürdürerek önemli direnç bölgesi olan 34.50 üzerinde kapanışları gerçekleştirip 40 hedefine doğru yükselişleri sürdürme ihtimalini devam ettirebilir. 25-20 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemiz altında geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa ara destek bölgesi olarak 23.65 bölgesi var.
Ve 21 bölgesinde kesin stop noktası olarak belirledik. Bu bölgeye kadar geri çekilme güç kazanma durumları oluşma ihtimali yarı yarıya stop bölgemiz olan 25-20 bölgesi altında kapanışlardan sonra oluşabilir. 25-20 bölgesi altında kapanışlar oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. KATMR grafiğinde 3 yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz hedefe yükselişleri sürdürme ihtimalini geri çekilme güç kazanma durumu oluşturduğu bu bölgede 2.15 bölgesini yarı yarıya stop bölgesi olarak belirledik. Altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun bir geride yapmış olduğu dip bölge olan 1.90 bölgesine kadar devam etme ihtimalleri oluşabilir. 2.15 bölgesi altına geçişler oluşmadan başlatacağı tepkisi hareketlerde en yakın direnç bölgesi olarak 2.45 bölgesi ve şablon bölgemizin üst noktası olan 2.70 bölgesi var. Bu bölgelere tepkisi hareketler gerçekleşip üzerinde oluşacak kapanışlarla 3 yakın hedef bölgemizi gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir ve 3 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla bir sonraki hedef bölgesi olarak 3.50, yapmış olduğu zirve bölgesi olarak 3.95 bölgelerine kadar yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Fakat bunun için öncelikle 2.45 bölgesi üzerinde kapanışları mutlaka gerçekleştirmesi gerekiyor. 2.45 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun alt destek bölgelere devam etme ihtimali gerçekleşebilir ve 1.90 bölgesi altında mutlaka kesin stop durumunu da değerlendirmemiz gerekiyor. Katılım grafiğinde yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz 75 bölgesine tepkisi hareketleri devam ettirme ihtimalini sürdürse de yarı yarıya stop bölgemiz olan 42-65 bölgesine yakın hareketleri sürdürdüğünü görüyoruz. Bu bölge altına geçişler oluşmadığı sürece tekrar yukarıya kısa tepkisi hareketler oluşturabilir ve 62-85 üzerindeki kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırarak şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan 75 bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. 75 bölgesini test etme ihtimali oluştuktan sonra yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali de oluşacağı şablon durumuna dönüşebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın ara destek bölgesi 49.75. Bu bölge altında kapanışlardan sonra 42.65 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak takip ediyoruz.
O bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek kesin stop bölgesi olarak belirlediğimiz 29.20 bölgesine kadar devam etme ihtimalleri oluşabilir. O yüzden 42.65 bölgesinin altında kapanışlarda yarı yarıya stop durumunu mutlaka değerlendirip 29.20 bölgesi altına geçişlerden sonra da kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Limak grafiğinde 30 yakın hedef bölgemiz için kısa tepkisi hareketler oluşturursa da önemli ara direnç bölgesi olan 25 bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştiremediğini görüyoruz. Ve 25 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında sürdürüyor ve 22.45 bölgesini yarı yarıya stop noktası ve kısada yapmış olduğu dip bölge olan 20.90 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgeler altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun şablon bölgemizin alt destek ve bir geride yapmış olduğu dip bölge olan 19.25 bölgesine kadar devam etme ihtimalleri oluşabilir ve 19.25 bölgesi altında geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek kanal desteği olan 12.50 bölgesine kadar da devam etme ihtimalleri oluşabilir. Yukarı yapacağı tepkisi hareketlerde ara direnç bölgesi olan 25 bölgesi üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra şablon bölgemizin üst noktası 29.50 ve 30 yakın hedef bölgemizi test etme ihtimallerini gerçekleştirip 30 üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini artıracağı şablon durumuna dönüşebilir. SAHOL grafiğinde yakın hedef bölgemiz olan 120 bölgesine tepkisi hareketleri devam ettirme ihtimali oluşturacağı bir hafta ile yukarı tepkisi hareketi gerçekleştirip 100 bölgesine yakın bir şekilde kapanışı oluşturmuş ve 102.50 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla ara direnç bölgesi üzerinde yapacağı kapanışla beraber 108 bölgesinde bulunan yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı önemli direnç bölgesine kadar bu tepkisi hareketleri devam ettirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa ara destek bölgesi olarak 96.75 bölgesi en yakın destek bölgesi olarak takip edelim. O bölge altına geçişlerden sonra 92 bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz ve önemli destek bölgesi. O bölge altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek ve ara direnç bölgesi olan 108 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıp önce yakın hedef bölgemiz olan 120'yi ve kanal bölgemizin üst noktası olan 130 bölgesine kadar yükselişleri sürdürme ihtimalini gerçekleştirebilir.
92 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altında kapanışlar oluşursa kısada yapmış olduğu dip bölge olan 85.50 en önemli destek noktasını oluşturuyor ki o bölgeyi kesin stop noktası olarak belirledik. Altına düşüşler oluşmadığı sürece yakın hedef bölgemiz 120 ve 130 hedeflerini gerçekleştirme ihtimalini devam ettirebilir.